Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi boş çevirme ya Rabbi. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan pişmanız. Allah, Tevvab ismin hürmetine tövbelerimizi kabul eyle. Gaffar ismin hürmetine bize mağfiret eyle. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Dualarımıza icabet ederek dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Ya Rabbim, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün günlerimizi bizim için hayırlı kıl. Sana ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yapmayı ve kulluk etmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun ibadet ettiği gibi ibadet etmeyi bize nasip et. Peygamberimizin sünnetini ihya etmeyi ve ona layık ümmet olmayı bize nasip et. Mahşer meydanında onun sancağı altında toplanmayı ve Havz-ı Kevser'den kana kana içmeyi nasip eyle.
Peygamber Efendimizin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Fazl-ı kereminle bize nasip eyle. Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ya Rabbim, bizi her türlü kötülüklerden, şeytanın vesveselerinden, nefsin kötü ahlakından, afetlerden, Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle. Sen her şeye hükmeden hakim olansın. Sen her şeye gücü yeten kadir olansın. Senin emrin ve bilgin olmadan yaprak bile kımıldamaz. Sen bizleri her daim koru Ya Rabbi. Allah'ım, hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim hayırların hepsini senden istiyoruz. Nail eyle. Hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim şerlerin hepsinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize birlik ve kardeşlik ver. Ehli sünnet sancağı altında bir olmayı nasip et. Kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendir. Aramızda sevgi ve muhabbet ver. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip et. Allah, birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi kolaylaştır. Ümmet olarak bize her türlü fitne ve musibetlerden koru. Allah'ım, Kur'an'ı sen hak olarak indirdin. O da hak olarak indi. Kur'an'a rağbetimizi arttır. Onu gözümüze nur, gönlümüze şifa eyle. Onunla dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, bedenimizi kuvvetlendir. Gece ve gündüz onu okumakla bizi rızıklandır. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve iyilerle beraber haşreyle. Allah'ım, bize ve anne babamıza verdiğin nimetlere şükretmeyi, senin rızanı kazandıracak ameller işlemeyi nasip eyle. Bizi salihler arasında kat, zürriyetimizi ıslah eyle. Allah'ım, bizi ve çocuklarımızı namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, sen duaları kabul edensin, kabul eyle. Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl. Bizi müttakilere önder eyle. Ayaklarımızı kaydırma, üzerimize rahmet yağdır. Rahmetinden mahrum eyleme. Kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbi, Uyandırdığın her gün için, verdiğin her nefes için sana sonsuz şükürler olsun. Bize hediye ettiğin her günü senin razı olacağın salih amellerle, salihatlarla ve hasenatlarla geçirmeyi nasip eyle. O güzel Resulün güzel ahlakıyla ahlaklandır bizleri. Resulünün senden istediği tüm hayırları bizler de senden istiyoruz. Resulünün sana sığındığı tüm kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Sevgili Peygamberimizi usve-i hasene olarak en güzel şekilde örnek almayı ve onun izinde gitmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Halim isminle ahlakımızı güzelleştir. Şafi isminle maddi ve manevi hastalıklarımızın şifasını ver. Vedud isminle senin sevgini ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi nasip eyle. Rabbimiz, Hafız isminle nefsin ve şeytanın şerrinden ve yarattığın bütün mahlukatın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Rahman isminle bu dünyada da ahirette de merhamet eyle bizlere ve bizleri Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Rabbimiz, biz sıkıntıya düştük. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Ya Rabbi, sensin şifa veren. Tüm dertlere fazl-ı kereminle bize ihsan eyle. Bütün dualarımızı dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.